Selam millet. Bugün FV4005 ile ilgili bir taktik videosu yapacağım. Daha doğrusu tamamen taktik odaklı 4005 üzerinden ilerleyeceğim, TD üzerinden. Ama ilk maç bir oyundaki haberleri ve bir sonraki güncellemede gelecek denge değişikliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle henüz kesinleşmemekle beraber bir sonraki güncellemede AMX-50B'nin mermisinin 3 şarjörden 4 şarjöre çıkıp ortalama hasarının düşeceği ile ilgili dedikodular var. Bunun haricinde birkaç küçük nerf daha var ama bunlar hoşumuza gitmeyen haberler. AMX-50B olduğu gibi gayet güzel bir tank. Yani 400 yerine 350 vurup şarjöründeki mermi 4'e çıkacak. Genel doldurma süresi de dolayısıyla yükselecek abi. Bunun haricinde birkaç küçük nerfi daha var. Taret zırhı nerfleniyormuş. Sanki taretinde çok fazla zırh varmış gibi. AMX-50B'ye dokunmayın abicim. 50B'ye dokunmayın rica ediyorum. Şu an izlediğiniz 4005'e de aynı şey olacak. 4005'in de şarjörü 4'e çıkacak. Bu arada %100 değil, %98 diyeyim ben size. <laughs> Bunun da ortalama hasarı düşecek. Sanki bu da çok vuruyormuş gibi. Bunun haricinde diğer küçük artı eksi nerfleri var. Facebook'ta vardı ama şu an telefondan çektiğim için ben de bakamıyorum ama aklımda kaldı zaten hepsi arkadaşlar. Belki birçoğunuz da görmüşsünüzdür. 4005 ve AMX-50B böyle bir buff mı desek, nerf mi desek, daha doğrusu değişiklik diyelim. Değişiklik alacak. Özellikle 50B konusunda kesinlikle negatifim. 4005'e bakacağız abi, hep beraber göreceğiz. ELM'le de ilgili bir haberimiz var arkadaşlar. ELM'in ortalama hasarı 350'den 310'a düşüp doldurma süresi artı düşüyor. Yani biraz daha Amerikan demişim, Rus mediumlarına benzeyecek bir tank olacak. Bunun haricinde birkaç küçük nerfi daha var. Bu konuda da ben negatifim. Bence ELM'in zaten doldurma süresi son buff'tan sonra çok iyi bir hale gelmişti. Yani ELM yapan karakteristik özelliklerinden tankı çıkarıyorlar. Rus mediumlarına benziyor gibi hissettim. Bunların tamamı arkadaşlar daha ön şey. Yani belki güzel olacak, belki kötü olacak bilmiyoruz. Geldikten sonra ben zaten bu tankların yeni halleriyle hepsini ayrı ayrı inceleme yapacağım. Ama bu haberler genel olarak baktığımda beni açıkçası mutlu etmedi arkadaşlar. İnşallah Wargaming bu tankların ağzına sıçmaz ki tankların da hepsini çok seviyorum ya. Yani 50B'yi çok seviyorum, 4005'i çok seviyorum, ELM'i çok seviyorum. Hepsi çok sevdiğim tanklar ve şu anki halleriyle çok seviyorum yani. Gerçekten şu anki halleri gayet yeterli. Olması gereken haller. Niye dokunuyorsun abiciğim? Niye dokunuyorsun Wargaming? <laughs> Bırak ya, bırak. Neyse, bir sonraki etkinlikten bahsedeyim. T-77 diye bir tank gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani etkinlik olduğu söyleniyor. Etkinlik olur diye düşünüyorum. <laughs> Bu tanktan çok kısa bir şekilde bahsedeyim.
Seviye 8, hatta açalım bahsedelim ya da açmaya gerek yok. Çok kısa bir şekilde anlatayım. Seviye 8'de bir ağır tank arkadaşlar. Amerikan ağır tankı. Şunu çok benzettim ben. Şimdi MVO 9. ve 10. seviyesinin bildiğiniz gibi 8. seviyesi M3 yok. Abilerinden daha farklı, bir tık daha farklı bir oynayış tarzına sahip. Bu tank biraz daha yeni gelecek premium tank biraz daha böyle MVO'nun sanki seviye 9'daki tanka benzetmişler abi. Tipinden bahsetmiyorum. Tipi de benziyor olabilir. Tipini şu anda yani çok da benzemiyor 9. seviyedeki ucubeye. Bu biraz daha yakışıklı. Ama 380'lik bir ortalama hasarı var. Seviye 8 için çok iyi bir değer. 3 saniye mermi geçişi, yani 760 hasarı 3 saniyede bırakabiliyorsunuz abi. Ama sonrası muamma işte. Sonrası seviye 9'da olduğu gibi. 20.3 olması lazımdı. 20.3 saniyelik bir doldurma süresi var. Gayet yüksek bir değer ama Emil 1, ne bileyim Emil 1951 Soma oynayanlar alışkındır o sürelere. Bakacağız. Geldiği zaman genele mi yapacağım, katılanlara mı yapacağım karar vermedim. Ama bir incelemesini kesinlikle yapacağım arkadaşlar. Eğer siz de katılan olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp 10 TL'ye yaklaşık 150 tane videoyu izleyebilirsiniz diyerekten reklamımızı da yaparak diğer haberlere geçelim. Dediğim gibi T-77 geliyor. Bunun haricinde Japon ağır tanklar arkadaşlar. Bir önceki videoda açıklamalar kısmına yazdım. Yani ben geçen hafta gelmesini bekliyordum ama Wargaming zaten bir videonun altına Haziran'da gelecek diye yazmış. Şimdi Haziran'dan kastı yani ben en geç bu salı gelir diye düşünüyordum. Bu salı ne zaman oluyor? Neredeymiş abi? 29 Mayıs. Bu salı 31'i oluyor. Yani Haziran olmuyor. Acaba salının gecesi koyarlar mı? Yani şöyle %25 ihtimal salı gece gelir. %25 ihtimal. %70 ihtimalde 7'sinde gelir. %5 ihtimalle 14'ünde gelir. 7'si çok daha yüksek bir ihtimal. 6'sı 7'si işte 6'sının gecesi 7'sinin sabahı. Çok yüksek bir ihtimal ama %25'lik bir ihtimalle bu salı veya bu pazartesi, ama pazartesi olmaz abi yani Haziran dediler. Haziran kurtarmıyor yani. Salı gece olsa çarşamba sabahı belki kurtarır Haziran. <laughs> Yani %75 ihtimal 7'sinde gelecek gibi duruyor arkadaşlar bir sonraki güncelleme. Bildiğiniz gibi bir sonraki güncellemede yeni bir hat geliyor. Japon ağır tankları geliyor. Bilgisayardakinden bağımsız olarak tamamen farklı tanklar olarak geliyor. Daha basık tanklar, daha böyle Blitz'e uygun tanklar gibi düşünmüşler. Ama sonucunda Blitz'te de gayet büyük tanklar oynanıyor abi. VK 168-01 gibi örneklerimiz var. Mouse'umuz var. Yani niye Japon ağırlarını gerçekten bilgisayardaki gibi Japon ağırları olarak getirmediler bilmiyorum ama bakacağız, göreceğiz iş yapıyorlar mı yapmıyorlar mı ya da ne kadar iş yapıyorlar. Geldiği zaman onların da ilk başta bir seviye 10'un incelemesini çekerim. Bu genel olacak tabii ki. Daha sonra 9, 8, 7'leri de ayrı ayrıca çekmeyi düşünüyorum. Bunun haricinde Keiler diye bir Alman seviye 8 premium tank geldi. Dün incelemesini katılan arkadaşlarıma yaptım arkadaşlar. Merak eden varsa dediğim gibi katılan videolarını açıp bakabilirsiniz. İncelemesini dün çektim.
Başka bakalım. Japon Type 57 Premium tankı gördüğüm kadarıyla seviye 8 andırıyor. Şöyle bir bakayım. Hatta obj 252U şeyi var. Görünümü var, tipi var. Bu da 9.0 güncellemesine gelecek. Ha bu arada AMX 50B'den bahsettiğim güncellemeler ve FV45'ten bahsettiğim güncellemeler 9'da değil 9.1'de gelecek gibi. Şey gibi değil. Yani olursa 9.1'de olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Japon Type 57 seviye 8 Premium tank gibi görüyorum. Bu da bir sonraki güncellemede gelecek. Diğerlerine devam etmiyorum. Birazcık taktikten bahsedeyim arkadaşlar. Videonun da çok daha fazla şeyine sapmayalım ama sonucunda muhabbet etmedim abi. Oyundan bahsettim. <laughs> Evet, Molenjik, Danimarka ismi mi bu ya, Norveç ismi mi? Haritasında beraberiz. Kaç maçımız var? Muhtemelen bundan sonra bir 3 maçımız daha var. Birazcık tankları biraz da taktik anlamında bakalım, izleyelim. Ne yapacağım? Şimdi sağ taraftan metlerle mi gitmek, sol taraftan ağırlarla mı gitmek? Tabii ki sağ taraftan metlerle gitmek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde burada şeye bastım, motor imendiriciye bastım. Klasik TD noktasında takılabilirim. En azından maçın gidişatını görmek açısından çok da sevdiğim bir nokta değil. Ben sürekli buraya blind atarım ama mediumlarımız ağır. Eğer ki rakip de buradan gelirse destekte bulunurum diyerekten başta bir bekliyorum. Gördüğünüz gibi karşıya blindları atacağım şimdi. İlk 3 tane mermiye iyice bir bekliyorum böyle az daha gelsinler diye. Normalde nişan almak için değil de belki gelememişlerdir diye düşündüm. O yüzden şimdi 3 tane mermiyi atıyorum. Girdi mi girmedi mi bilmiyorum, hatırlamıyorum da muhtemelen girmemişti. Evet, sağ tarafta bir M60'ları var. Ortadan gelen bir Sheridan var. Sheridan'cımız ona mı gitsem sağa mı gitsem bir arada kaldım ama sanki Sheridan bu tarafa doğru gelecek mi gelmeyecek mi dedim. Önce onu çekeyim. Hala emin olamadım. Çok da ileride abi, üşendim böyle başta bir oraya gitmeye ama artık yokuş aşağı indik. Yapacak bir şey yok. Sheridan'a gitmeye karar verdim burada. Ama neyse dur, spoiler vermeyeyim, birazdan bahsedeceğim. Sheridan'ı da ben burada zannettim. Meğer ki diğer taraftaymış. Neyse gelecek abi. Ama şöyle bir şey var. Yani bir tankla 3 tank uğraştık abi. Yani çok gereksiz de. Ben buraya gelmesem de biz burada Sheridan'ı muhtemelen almıştık zaten. E75 de geldi ama bu arada E75 ile Su-122, 52, 54 ikisi de çok kötü oyuncular. Şimdi niye ama dedim. Sağ tarafa destekte bulunsaydım, bu Sheridan'ın peşinden gitmeseydim, sağ taraf daha iyi olur muydu? Net bir şekilde olurdu. Bu maç benim hatam abi. Bu tarz örnek olması açısından gösteriyorum abi. Bu tarz maçları da koyuyorum. Yani hata yapmayın. Bir tankın peşine atlamayın. İki oyuncu orada varsa o iki oyuncu alır. Yani alamasa bile bir şeyler yapar abi. Yani ben bilmiyorum orada niye öyle bir hamle yaptım ama burada benim metlere destekte bulunmam ki obje de falan da gelmiş. Oradan çıkar mıydık?
Çıkamayabilirdik. Yani sağ tarafa, met tarafına gitsem çıkıp çıkmayacağımızın bir garantisi yok. Ama şunun bir şeyi var, artısı var. Ben o tarafa gitseydim maçı alma ihtimalimiz bu tarafa gitmemden kesinlikle daha yüksekti. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Ve işin boktan tarafı, geldim buraya ne oldu? Hala 1425 hasardayım. Damage de yapamadım. Bomboş, salakça hareketler. Evet arkadaşlar, ben de yapıyorum. Düzenli bir şekilde yapıyorum. Hepimiz yapıyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Neyse. Şimdi E75'ciğimiz diğer tarafa gitmeye karar vermiş. Ben artık burada pozisyonumu koruyup uzaktan çalışmayı deneyeceğim. Çünkü zaten damage de yapamadım. Bari uzaktan E75 spot yaparken ben de yapabildiğim damage'i yapmanın peşindeyim. Maç zaten %100 bir şekilde gitti abi. Evet, adamlar da bir türlü çıkmadılar. Yani bir gelseniz abicim artık azıcık. Yani öndesiniz E70. Gerçi gelmelerine gerek yok. E75 her türlü birilerinden yiyor abi. Bu yüzden adamların çıkmaması da gayet normal. Evet. Bakalım oradan gelen giden var mı? E3 geliyor sanırım. Burada bir tane blind attım. Girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Bir tık daha hemen geri kaçıyorum arkadaşlar. Bu şu anki şarjörümü boşalttıktan sonra tekrardan arkaya kaçabilme ihtimalini düşünüyorum. Çünkü iki şarjör boşaltma hedefim var şu anda. Su 122 54'ün keşke az daha damage'i yüksek olsaydı can puanı ama yapacak bir şey yok. En azından mesafeyi kullanıp damage yapma peşindeyim. Evet, E3'cümüz oradan geliyor. Evet, golda geçtim burada. İlk mermi girdi. İkinci mermi, bu çok açıktayım yalnız. İkinci mermiyi de soktum. Üçüncü mermi de burada E3'ü 3 mermi de almayı başardım. Ama yine de çok yeterli bir damage'de değilim açıkçası. Maç 6-4 durumunda. Şu an motor ilmendirici sayesinde hızlı bir şekilde geriye doğru kaçıyorum. 3K hasardayız. Bir şarjör boşaltırsam yani 4.5 belki yaparız. Ama dediğim gibi maç kazanma bakımından çok yanlış oynanan bir maçtı. Yani tamam E75 Su 122 54 oradan gitti ama belki sağ tarafa gitsem çok daha farklı şeyler olabilirdi. Evet, E75 gelmiş buradan, ilk mermiyi vurdum. İkinci mermiyi de vurdum. Üçüncü mermi geliyor burada. Üçüncü mermiyi de vurdum. Artık şu anda bırakıyorum abi maçı. Maç burada bitti ama en azından bak 4.5 yazdı, 4951 hasardayım. Bir tane blind'ım girmiş. E3'e mi girdi yoksa maçın başında attıklarından bir tanesine mi girdi? Maçın sonuçlarına bakamıyorum şu an kayıt olduğu için ama fark etsem bakardım. Merak da ettim açıkçası. Neyse. En azından leş bir maç olsa da yine 5K'ya yakın hasar yapmayı başardım. Ama dediğim gibi yanlış bir hamleydi. Gerçi gördüğünüz gibi Met'lerde pek bir şey yapmamış. Yani oraya gitsem, Met tarafına gitsem yine yenilirdik. Ama tabii ki gitmek daha mantıklıydı. Belki bir ihtimal yenme ihtimalimiz çıkabilirdi. Her neyse abi. 4005 şöyle sıkıntılı bir tank abi. 4005 bazı haritalarda pusma noktasında o kadar büyüksünüz ki her yerden gözüküyorsunuz ve zırhınız yok. O yüzden birçok haritada TD ile gittiğim noktaya 4005 ile gitmeyi tırsıyorum abi. Yani 4005 aslında tam böyle bir ikinci hot tanka.
Yapıştıracaksın 3 tane mermiyi, geriye çekileceksin abi. Base'te yatayımmış, böyle klasik TD noktasına yatayımmış, sıkıntılı abi. Çok kolay spot diyorsunuz gerçekten. Mesela gidecektim o çalıya. Lan dedim bir tırstım. Oradan spot yer miyim? Yersem ne olur? Dedim böyle geri mi gelsem, başka bir şey mi yapsam, arada kaldım ki benim takımım da MVO ve MX-50B olmak üzere sol taraftan gidiyor. Dedim ben de şimdi en azından şuradan bir demeçleri vurayım. Daha sonra sol tarafa atarım kendime. İlk mermiyi vurdum burada T-62A'ya. İkinci mermiyi de vurdum. Gördüğünüz gibi ne kadar mesafe yüksek de olsa tank spot yiyor abi. Yani yiyor. Kaçarı yok bu tankın yani. Bu tankla atış yapıyorsunuz abi. Mesafeye bakmaksızın kendinizi 3. mermiden sonra bir yere atmaya, böyle aşağı inmeye bakın yani. Bunu düşünün. Çok kolay spot yiyor gerçekten. Şimdi baktım benimle ilgilenen yok. Sağ tarafta da tankımız var. Bu sebepten biraz daha kalmaya karar verdim. Yani iki oyuncumuz var orada. Aslında soldan direkt akabilirdim ama dedim belki buna atış şansım olur diye bir bekleyeyim dedim. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda da kimse gözükmüyor. Belki dedim şu aradan geçerler. Aynen bir tane geçti ama mermim maalesef ki boşa gitti. Adam da öyle bir hızlı gidiyor ki abi. Maşallah vuramadım. Evet, burada kafasının ucunu gördüm. Bir mermi vurdum, yine boşa attım abi. Lan bir vuramadım şu 113'ü. Yalnız kaçmam lazım abi, kaçmam lazım. Son tankımız aşağı atladı. Kaç güneş. Allah'tan 4005 özellikle motor ivmelendiricisiyle çok hızlı gidebilen bir TD abi. Bu yüzden normal tankta çok daha erken kaçmam gerekirken 4005'te bir tık daha bekleyebiliyorum arkadaşlar. Böyle bir avantajımız da var. Şimdi bir tık sola attım kendimi. Dedim şu aradan maradan vurur muyum derken karşıda da yaka yüz varmış. Allah'tan buraya bakmıyordu abi. Biz yalnız o tarafı da alamamışız. Şimdi yaka yüzü ikinci mermiyi vurdum. Yani ikinci mermi girmedi. Üçüncü mermiyi vurabilecek miyiz? Burada üçüncü mermiyi vurdum. Maç 2-2 durumunda ortada. Yalnız sağdan basmamışlar. Galiba sağdan, yani ağır tank tarafına gelenler aşağı atlamış. Bu yüzden çok sol tarafa gitmeme gerek yok. Hatta az önce geldiğim noktaya tekrardan geri bile gidebilirim abi. 2-2 durumunda maç. 2728 hasardayım. Ne yapacağım karar veremedim şu anda. Evet, buradan çıkıyorlar. İlk mermim maalesef ki boşa gitti. Abi çek şu kafanı kranvagn. İkinci mermiyi vurdum MZ'ye. Üçüncü mermide de atmak istiyorum abi bir kişiye. Atmak istiyorum. VZ'ye vurdum. 113'e vurdum burada. Maç 4-3 durumunda 3628 hasardayım. Ama maç gidebilir abi. Şu AMX-50B'nin biraz daha kontrollü oynaması lazım. Çok ortada. Şarjörünü boşaltmak için abi 40 tane tankın arasına girdi. İşte abi böyle 50B oynamayın ya. Gözünü seveyim, böyle 50B oynamayın. Doldurduğum için geldim. İlk mermiyi vurdum 419. İkinci mermiyi burada vurdum 405. Üçüncü mermi de geliyor mu? Golda geçtim. Üçüncü mermi maalesef ki girmedi ve maç 5-3 durumunda üstünlük bakımından da avantajı almışlar. Şu an geriye doğru kaçıyorum şarjörümü doldurduğum için. Bu maç üstten gidecek abi. Eğer üstten gitmeseydi sol tarafa gidip E4 ile beraber oynardım ama baktım üstten gidecek. En azından dedim şu çiftin MK6'yı çekersem üstü yavaşlatırım. Arkadan şey de gelmiş. İlk mermiyi vurdum. İkinci mermiyi vurdum. Üçüncü mermiyi de burada vurdum. Ama dediğim gibi bakın.
E4 de çok yavaş ya, alamayacak. Yani aslında alma ihtimalimiz de varmış. Şu an düşündüm. Alma ihtimalimiz de varmış. Hatta aldı oradaki adamı. Ama ben kaçmadım. Alamayız diye kaçmadım açıkçası. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Orada MK6 ve MVO'ya vurmaktan ziyade direkt soldan gitmiş olsaydım, şu an düşündüm. Şu an karar verdim. Maçı alma ihtimalimiz varmış. Neyse, sağlık olsun. Damage yaptık ama yine maçın sonunda hata yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 5528 hasarla da bu maçı noktalayıp son maça geçiyoruz. Kadim Piramitlerde son maçımız. Bakalım bu maçta yine mallık yapmış mıyız? Görün abi beni de <laughs> kendinize örnek şey yapın. Hatalarından ders alın. Örnek alın diyecektim. Hatalarından ders alın. Evet abi, suratım kırmızılaşmış ya sıcaktan. Arka tarafta açtım bu sefer şeyi. Vantilatörü. İnşallah vantilatör sesi gelmiyordur kameraya. Ama ya duracak gibi değil abi. Duracak gibi değil. Evin içi 29 derece ya düzenli olarak. Düşmüyor. Sabaha karşı böyle 28.6 oluyor. Sonra öğleden sonra tekrardan 29, 29.5, 30'u görmedim henüz. Yakında görürüm diye düşünüyorum. Neyse. Maçımıza dönelim. Şimdi takımımın öncelikle ne yapmaya karar verdiklerini beklemek için buraya bir geldim. Burada yatmayacağım arkadaşlar. En azından maçın sonuna kadar yatma gibi bir düşüncem yok. Takım iki kişi sağdan gidiyor. Met tarafından giden bir oyuncumuz var. Bir oyuncumuz da ortadan gidiyor. Şimdi sağdan gidebilirim, ortadan gidebilirim ama rakibin bir nereden geldiğini öğrenmek için bekliyorum arkadaşlar burada. Rakip eğer ağır tank tarafından geldiyse burada yatıp damage yapacağım. Ama gelmediyse ilerleyeceğim. Biraz daha bekliyoruz. Rakipten de hiçbir hareket yok. Aynen rakip ağır tank tarafı, diğer taraftan gelmiş. Burada hızlı bir şekilde motorlu mendilicimi basıp ilerledim arkadaşlar. Sağ tarafta rakipten iki oyuncu var. Fazlası yok abi. Onları hızlı bir şekilde almamız lazım. Daha sonra ilerleyebiliriz. Derken obje buradaymış abi. Dur şu objeyi alalım öncelikle. İlk mermiyi vurdum 467. İkinci mermiyi vurdum 462. Son mermide de 268'i garaja gönderdim. Şimdi sırada E75 var. E75'im sen bir çık abi. Rakipteki E75'ten bahsediyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi medimizi kaybettik. Yalnız buradan burası bir anda artmaya başladı sayıları. Yani diğer taraftalar pardon. Şimdi direkt çıkmadım, doldurmadığım için abi. Evet, şimdi çıktım, E75'e ilk mermiyi vurdum ama E75 burada kaçmayı başardı. Neyse iki mermiyi daha vuracağım ona ben. O sen nereden çıktın lan? <laughs> Nasıl korktum abi, var ya görmedim yemin ediyorum şey 183 abi. Spotlu değil miydi o? Ya da spotluydu, ben mi fark etmedim? Düşünsene E75'e mermi vurmaya gidiyorsun, bir anda karşına 183 çıkıyor. Allah'tan taretini indirmişti. Muhtemelen dolduruyordu abi. Neyse maç 3-2 durumunda. Şu VT'yi de bir alalım abi. 3-3 oldu hatta maç. VT'yi almam lazım. Kaçma lan kaçma. Aldım burada VT'yi. Maçı 4-3 durumuna getirdik. Şimdi birazcık bekleyelim. Tekrardan dolduruşa geçtim. Maç kritik, can puanları çünkü bayağı bir yüksek gibi abi. Bu yüzden daha garanti olsun diye 3 mermiyi beklettim. Aslında oradan çıkıp belki atılabilirdi ama neyse abi biz işimizi garantiye alalım. Şimdi evet 60 DP geliyor abi. Gel sen oradan 60 DP'cim. 3 mermiyi sana bırakayım. Evet ilk mermide 419. Bana bakmıyor bile hatta. İkinci mermide 424. Niye beni tercih etmedi acaba? Üçüncü mermide 474'ü vurdum. Diğer adamın canı mı az diyor? Canı da az değildi. İlginç. Yani 4005 varken bir insan neden E75'e vurur acaba?
Neyse abi <laughs> böyle iyi. Benim açımdan sıkıntı yok. Evet, 4-3 durumundayız. Artık maçın gitme ihtimali çok çok düşük olduğu için ilerledim burada artık. İlk mermiyi vurdum 471. İkinci mermide 494. Son mermide de 468'i vurdum. E75'te KPFZ yapmış. Pardon, bitirişi yaptı. Evet, 5604 hasardayım. Şurada yüksek can puanlı bir adam vardı abi. ST1 değil. Evet, Yohcum bekle abi, geliyorum. Sakın verme hocam puanını. Sakın verme. Dur, doldurdum bile. Geldim. Geldim. Evet, ilk mermi 480. İkinci mermi geliyor mu? İkinci mermi 428. Lan bırakın abi bana ya. Bırak da 7K yapayım ya. Neyse millet, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ne diyoruz? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Az geldim bu arada ya. Neyse abi, görüşürüz.